Merhabalar efendim. Kanalıma hoş geldiniz. Emziren anneler oruç tutabilir mi? Bugün bu videoda bunu konuşacağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videonun sonunda merak ettiğiniz konular hakkında sorular sormayı ve zil sesine basarak bildirimlerden haberdar olmayı unutmayın diye hatırlatıyorum ve başlıyorum. Emzirme dönemi biliyorsunuz bir yıl ya da iki yıl kadar sürebiliyor ve bunun ilk altı ayı sadece anne sütüyle beslenen bir bebekle geçiyor. Bir yaşından sonra da işte genellikle ek gıda başlanıyor ve akşamları sadece bebek besleniyor, emziriliyor bu şekilde. Yani bebeğin işte bu durumda ilk altı ay dönemine geldiği zaman anne oruç tutabilir mi? İşte bebek iki yaşında anne emziriyor, oruç tutabilir mi? İşte bu dönemler aslında biraz belirleyici oluyor. Yani bebeğin aylığına göre annenin oruç tutup tutmama noktasında aslında karar vermesi değişebiliyor. Emzirme döneminde oruç tuttuğunuz zaman süt yapımı devam eder ve bebeğe zarar vermez. Sizin aldığınız kalori oruç sırasında azalır. Yani tabii ki ister istemez aynı kaloriyi alamazsınız. Ama sütün miktarı etkilenmez. Yani vücut kendini bu kısıtladığı kaloriyi asla bebeğe kullanmıyor. Bebeğin enerjisini ve sütünü, kalorisini azaltmıyor. Bir şekilde dengelemeye çalışıyor. Çalışmalar şunu göstermiş. yirmi dört saate kadar açlık sütün miktarını ve aslında besin değerini değiştirmiyor. Ama siz vücudunuzda açlığın getirdiği bir halsizlik, sersemlik, yorgunluk, tansiyon düşüklüğü, hipoglisemi gibi semptomlar hissederseniz işte bu durumda tutup tutmama kararı sizin sağlığınız açısından daha doğru bir karar olacaktır. Dayanabiliyorsanız süt miktarı ve besin değeri açısından bir değişiklik olmayacağı için bebeğiniz bu durumdan etkilenmez. Ama ilk altı ay sadece anne sütü verildiği durumlarda işte o dönem e, ruhsat da var size, muafsınız da bu anlamda. O dönemler e, bebeğinizin besin değeri etkilenmemesi için ve sizin beden durumunuzun etkilenmemesi için oruç tutmayı aslında çok da tavsiye etmiyoruz. Ama altıncı aydan sonra ek gıdaya başlandıktan sonra dayanabiliyorsanız tutabilirsiniz. Yapılan çalışmalar Ramazan döneminde oruçlu olan annelerin bebeklerinde kilo ve büyüme hızında aslında bir değişik olmadığını göstermiştir. Bebeğiniz zaten sizin besin düzeyinize, beslenmenize değişiklikleri aslında önceden hazırlıklı. Çok daha az gıda alıp diyet yapan, kilo veren annelerin de sütün yağ içeriği aslında değişmiyor. Miktarı da değişmiyor. Gerekli yağ, anne sütündeki gerekli yağ annenin depolarından bir şekilde süt için çekiliyor ve normal miktarda ve normal besin değerinde süt üreterek devam ettiriyor. Ancak sen annesin ve emziriyorsun. Diyelim ki kendini kötü hissettin, başın döndü, elin titredi. Yani hamilelik dönemindeki gibi sıkıntıların oldu, halsizlik yaptı, dayanamadın. İşte bu durumda tutmak için kendini zorlamayıp kaza etmen çok daha doğru olacaktır. Özellikle bu dönemde çinko, magnezyum, Kalsiyum, anne sütündeki miktarı bebek için çok önemli. Bundan dolayı da iftar sahur arası bu eksiklikler kapatılmaya çalışılmalı. Bunlardan zengin gıdalar tüketmeye çalışmalısınız. Bebeğinizin yeterli süt alamadığını nasıl anlayabilirsiniz? İşte o zaman oruç tutmayacaksınız. Nedir? Birincisi, bebeğiniz altını çok daha az ıslatmaya başlayacak. Normalde günde altı defa bez ıslatmalı. Eğer altının altındaysa yeterli sıvı alamadığını düşünebiliriz. Diyelim ki emzirdiniz, doydu ama huzursuz. Yani bebeği bırakmak istemiyor, ağlıyor. İşte o durumda aslında doymadığını düşünebiliriz. Beklenen kiloyu almadığını görürsünüz. İstediğiniz kiloda ilerlemez. Bebeği, doktorunuz da bunu bu şekilde söyler. Bebeğiniz mutsuz, huzursuz ve keyifsiz olabilir. İşte bu tür durumlarda bebeğinizin yeterli süt alamadığını düşünebilirsiniz ve o zaman oruç tutmamalısınız. Tabii ki ben bir tıp hekimiyim. E, dini pencereden e, kısımlara çok hakim değilim ama çok, çok değer verdiğim saygıdeğer dini önderlerden bu bilgileri aldım. Bakara suresindeki ayetlerden bahsedeceğim. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin iki Taksim yüz seksen dördüncü ayeti şu şekilde geçiyor. Oruç sayılı günlerdendir. Sizden kim hasta ya da yolculukta olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde tutar. Oruca gücü yetmeyenler ise bir yoksul doyumu için fidye verir. Bununla birlikte gönülden kim bir iyilik yaparsa, mesela fidyeyi fazla verirse o kendisi için daha fazla hayırlıdır. Eğer bilirseniz oruç tutmanız sizin için çok daha hayırlıdır. Bu Diyanet İşleri'nin Kur'an-ı Kerim mealinde. Bir ayet daha var. Bakara suresi iki Taksim yüz seksen beşte. O sayılı günler insanlar için bir hidayet rehberi, doğru yolun ve hak ile batılı birbirinden ayırmanın apaçık delili olarak Kur'an'ın kendisinde indirildiği Ramazan ayıdır. Öyleyse içinizden kim bu aya ulaşırsa onu oruçla geçirsin. Kim de hasta ve veya yolcu olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde tutsun. Allah size kolaylıklar diler, zorluk dilemez. Bu da sayıyı tamamlamanız ve hidayete ulaştırmasına karşılık Allah'ı yüceltmeniz ve şükretmeniz içindir. Yine bu da Diyanet İşleri'nin Kur'an-ı Kerim mealinden. Şimdi bunlar e, ayetler, yani zorluk değil. Peki Diyanet İşleri Başkanlığı ne diyor? Hangi hallerde Ramazan ayında oruç tutulmayabilir? Cevap: İslam dini kişileri güçleri nispetinde sorumlu tutmuş, güçlerini aşan veya sıkıntıya yol açan durumlarda kolaylaştırıcı hükümler getirmiştir. Aşağıdaki mazeretlere sahip kimselerin Ramazan'da oruç tutmakla yükümlü olmayıp daha sonra kaza etmelerine veya yerine fidye vermelerine ruhsat tanınmıştır. Birincisi hamilelik, ikincisi emzirme dönemi, üçüncüsü çocuk. Oruç tutmaları kendilerine ya da çocuklarına zarar vermesi halinde hamile kadınlar oruçlarını tutmayabilirler. Emziren kadınlar da sütlerinin kesilmesi ya da çocuklarının zarar görebileceğini düşündüğü durumlarda oruç tutmayabilirler. Sevgili Peygamberimiz buna e, müsaade etmiştir. Sonuç olarak tüm bunları konuştuk. Bilimsel pencereden, tıbbi pencereden, dini bakış açısından on yedi saate varan açlık, susuzluk anne adayında, vücudunda, bebeğinde savunmaya neden olan bazı alarm durumları oluşturabiliyor. dokuz saati geçen açlık durumunda genellikle bu alarmlar devreye giriyor. dokuz saatten az süren açlık ve susuzlukta aslında vücut bunu kolaylıkla tolere edebiliyor eğer bedende herhangi bir kronik hastalık yoksa. Ama dokuz saati geçen açlık durumunda, susuzluk durumunda özellikle anne adaylarında bir önceki videoda ve bu videoda bahsettiğim olumsuz sonuçları doğurabileceğinden, özellikle böbrek hastalığı varsa, diyabet hastalığı varsa, gebelik tansiyonu varsa özellikle oruç tutmalarını istemiyoruz. Hatta hamilelerin kendilerini zorlayarak hem bebekte hem de kendinde kötü olumsuz sonuçlar doğurabilecek işte bu tür durumlarda oruç tutmalarını tavsiye etmiyoruz. Emzirme döneminde ise açlıkta süt miktarı yirmi dört saate kadar değiştirmeyeceği için bebeğe bir zararı yok. Bunun yanında tıpkı hamilelik gibi emzirme döneminde de işte yolculuk hali, hastalık hali, kendinizi kötü hissettiğiniz, bebeğin sütünde azalma hissettiğiniz durumlarda da işte o zaman tutmayıp kaza edebilirsiniz. Evet sevgili anne adayları, sen tolere ettiğini düşünüyorsun, yapabildiğini düşünüyorsun, herhangi bir sıkıntılar yaşamıyorsan, yani hiç zorlanmadan oruç tutabiliyorsan gerçekten oruç tutabilirsin. Bu senin kararın. Ancak dinimiz bizim zorluk dini değil. Size bu kadar kolaylıklar, ruhsatlar vermiş. O zaman kaza edebilmek varken uzun açlık dönemlerinde, uzun susuzluk dönemlerinde hem bilimsel pencereden hem dini pencereden baktığınızda oruç tutmamanız sizin için sağlıklı olandır. Ama zorlanmıyorsanız tabii ki tutabilirsiniz hekim kontrolünde. Peki emziren anneler için ne diyeceğiz? Tutabiliyorsanız tutun. Bebeğinizin idrar çıkışı iyiyse, kilo gelişimi iyiyse, rahat uyuyorsa, doyuyorsa, kendinizi ve bebeğinizi iyi hissediyorsanız, herhangi bir rahatsızlık hissetmiyorsanız o zaman tutabilirsiniz. Ama şunu unutmayın, Ramazan orucunu kaza etmek hakkınız. Bu ruhsata sahipsiniz. Bu ana prensibi unutmadan, ayrıntılara boğulmadan, biliyorsunuz bizim dinimiz kolaylık dini, evrensel nitelikte bir din. Zorluk yok, aşırılık yok bizim dinimizde. İnsanlar gücü nispetinde sorumlu tutulur ve bu konudaki ayetler açık. Allah size kolaylık diler, zorluk dilemez. Allah size güçlük çıkarmak istemez. Sevgili Peygamberimizin hadisleri de bu yöndedir. Ondan dolayı da bu anlattıklarımın eşiğinde sevgili anne adayları ve sevgili emziren anneler tutup tutmama kararını tekrar düşünerek en doğru kararı vermeye çalışın. Bir videonun daha sonuna geldik. Ayrıntılı, detaylı olarak sizi bilgilendirmeye çalıştım. Umarım bu anlattıklarımın ışığında sizin için en doğru kararı vereceksiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum efendim. Rabbim nice Ramazanlara çıkmayı nasip etsin hepimize. Görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.